Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhaba, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Ee, en son yayını üç hafta önce yaptık. Ne kadar çok şey değişti üstünde. Epey bir e, sancılı bir süreç içerisinden geçtik. Geçmeye de devam ediyoruz. Öyle görünüyor. Ee, sadece Türkiye'de de değil, dünyada da hayli kaotik bir sermaye piyasası atmosferi var. Her iki karmaşaya da e, siyasi bir atmosferin eş, yarattığı bir karışıklık diyebiliriz. Yani her iki karışıklık da siyasi atmosferden e, besleniyor. Böyle bir ortamda tabii ekonomik veri setine bağlı olarak öngörüde bulunmak da zorlaşıyor. Çünkü ekonomik veri seti sizin öngördüğünüzden çok farklı yerlere savrulabiliyor siyasi bir müdahale olduğunda. Peki ne yapacağız? Yani ilk önce neler olduğunu e, anlayarak başlamak lazım. Yeni bir şey yapmaya karar vermeden önce. Bir kere yaşanılan süreçte ciddi olarak öncelikle tahvil bono piyasası, sonra herkes hisse senedi piyasasına odaklanıyor ama durum gelişmelerde asıl orada barometre bence tahvil bono piyasası ciddi olarak bir satış gördü. Bütün hazine kağıtları da hemen hemen satış geldi. Biliyorsunuz para piyasası fonları da yüzde on mertebesinde hazine bonosu tahvili bulundurmak zorunda. Bunlara da bir, bunlar da değerinde bir kayıp yaşadı. Daha sonra bundan rahatsız olan, korkan yatırımcılar para piyasası fonlarından çıkış yaptılar. E, bu tekrar bir fasit daire içerisinde dönüp yatırımcıların bir daha para piyasası fonlarını satmasına sebebiyet verdi. Para piyasası fonlarına satış yedikçe de ellerinde bulunan tahvil bonolardan piyasaya, likiditesi olan tahvil bonolardan satmakla kaldılar ve bu da daha orada tahvil bono piyasasında düşüşü derinleştirdi. Ta ki hazine ben burada alıcı rolü oynarım e, diyene kadar böyle bir tedbir geldi ve akabinde orası biraz daha stabil ve e, dengeli hale geldi. Hisse senedi piyasası tabii daha da derin satışlara konu oldu ve hala dengelenmeye çalışıyor. Burada baktığımızda tabii tahvil bono piyasasındaki gelişmeler esasen daha az kaygı verici şu aşamada geldiğimiz nokta itibariyle, çünkü bir likidite sağlanabiliyor bu piyasaya. Yani çıkanlar, çıkan özellikle yabancılar geri gelir mi bu bilinmez ama burada bir getiri kabiliyeti ve potansiyeli olduğu açık. Öncelikli olarak e, tahvil bonolara bakarsak burada yaşadığımız çalkantıdan sonra bir dengelenme görüyoruz. Politika faizi kırk beş bile olsa e, işte burada bant aralığını genişletti, genişletti karar alıcı Merkez Bankası diyelim.
kırk altıya çıkarttı kırk beşten. E, bant aralığını üst, üst noktaya çıkardı ve politika faizini arttırmasa bile bir nevi bir e, piyasaya faiz artışı getirdi bu. Baktığımız zaman bono getirilerinde bunların yansıdığını görüyoruz. Özellikle bireysel yatırımcı için stopaj avantajı taşıyan hazine kağıtlarında ciddi bir getiri artışı oldu. Burada yüzde ellilere varan mevduat eşledikleri bulmak mümkün. Bu çalkantı esnasında en fazla sorun yaşayan para piyasası fonları, zaten uzun vadeli borçlanma araçları fonlarını, kısa vadeli borçlanma araçları fonlarını saymıyorum. Para piyasası fonları en risksiz diye kabul ettiğimiz para piyasası fonlarında en fazla hasar görenler bono oranı en yüksek oran olanlardı. İçlerinde bono oranı en yüksek taşıyanlar en fazla sorun yaşayan fonlar oldu. Burada elindeki bono oranı yüksek olanlar şu anda biraz daha getiri kabiliyeti yüksek para piyasası fonları. Yatırımcılar yani tabii bunun, böyle bir riski hiç almak da bir daha istemeyebilir yatırımcılar. Buna da dönük para piyasası fonları var. Özellikle serbest para piyasası fonları bono taşıma yükümlülüğü olmadığı için bu tarz dalgalanmalardan etkilenmedi. Bunlardan işte D C B var. Daha önce de yayınlarda bahsetmiştik. Deniz Portföy'ün serbest para piyasası fonu. P P J var. Gene Yapı Kredi Portföy'ün para piyasası fonu. Bu ikisinde sıfır bono, tamamen repo, ters repo ve mevduat yapıyor bu fonlar. Bunlar herhangi bir tahvil bono riski taşımadığı için güvenli limanda kalmak isteyen yatırımcıların kullanabileceği para piyasası fonları ve bu süreçte de hasar görmediler. Ama dediğim gibi yani bu normalleşme, tahvil bono piyasasındaki bu normalleşme beraberinde tahvil bono oranı görece diğerlerinden daha yüksek olanlarda bir getiri kabiliyeti de barındırıyor. Yani onu da söyleyelim. Burada da yine Yapı Kredi'nin P P I'sı ve daha önce sıklıkla önerdiğimiz Ak Portföy'ün B G B, B G P'sini yatırımcılar kullanabilir. P P I'da en son çektiğimiz veriye göre yüzde otuz oranında hazine tahvili var. B G P'de de bu oran yüzde yirmiler civarı mertebesinde. Tabii bunlar herhangi bir yol kazası olmaz ise prim yapacak, getiri sağlayacak iç verimleriyle iyi durumda görünüyorlar. Dediğim gibi bunlardan bono taşıyanlar ve bono taşımayanlardan oluşmuş bir mix sepet de yapılabilir. Ama her halükarda getirilerin yüzde kırk altının üstünde olacağını, brüt getirilerin yüzde kırk altının üstünde olacağını yıllık bazda bekleyebiliriz. Bunları T L faiz tarafında konuşurken bunun negatif etkilerini de hisse senedi piyasasında görmeye devam edeceğiz. Orada hep zikrettiğimiz gibi politika faizinin kırk, kırkın altına inmesi durumunda hisse senedi piyasasında gerçek anlamda bir canlılık görebileceğimizi düşünenlerdenim, hala da öyleyim. Ama şu geçirdiğimiz süreç bu beklenti süresini ileriye bir tarihe attı. En az iki üç ay daha burada politika faizinin biz yüksek seyirde kalacağını göreceğiz. Muhtemel Nisan ayında Ki toplantıda, e, bu ayki yapılacak toplantıda bir faiz indirimi gelmemesi oldukça kuvvetli bir ihtimal. E, bu durumda tabii Mayıs ve Haziran'a hatta sark, sarkıyor olası bir faiz indirim sürecinin tekrar başlaması. Bunun da Nisan ayındaki enflasyonla ciddi etkisi olacak. Yaklaşık yüzde bir, bir buçuk aralığında bir enflasyona kurdaki artışın etki etmesi bekleniyor. İşte bunlar gözlemlenecek, beklenilecek. Eğer evet faiz indirimlerine kaldığı yerden devam edecek bir piyasayı biz görür isek, yani piyasa buna ikna olursa burada tekrardan hisse senedi piyasasında bir toparlanmayı ciddi anlamda görebiliriz. yüzde kırkın altına geldikten sonra da e, tekrardan e, buradaki buraya girişlerin arttığını gözlemlemeye başlayabiliriz. Ama bu konjonktürde yabancı yatırımcının gelmesi oldukça güç. Burada gene belirleyici olan iç pazardaki dinamikler ya, ya da içerideki yatırımcı algısı olacak. İşte enflasyon beklentisi ve faiz beklentisi burada e, yatırımcının yatırım yapmak için belirleyici ana bakacağı ana parametreler olacak ve buna göre karar verecek. Bu açıdan da dediğim gibi faiz oranları ve buna bağlı olarak enflasyon ilişkisi ciddi bir belirleyici olacak. Ancak gördüğümüz manzara itibariyle faizler böyle yüksek seyrettiği müddetçe o tarafta çok bireysel yatırımcı kat-, katılımını göreceğimizi zannetmiyorum. Risksiz bir, yani T L ayakta risksiz ve hatta stopajsız ürünler var. Net nette çok iyi alabileceğiniz getiriler var. A-, aynı şekilde bunu vaat eden hisse senedi bulmak oldukça güç oluyor. E, ama dediğim gibi kırkın altına geldikten sonra o konuları tekrar konuşuyor oluruz diyelim. E, yabancı taraf da bizi aratmıyor. Yani yılbaşından bugüne baktığımızda A B D hisse piyasasında ciddi bir e, geri çekilme var. Bunun başlıca nedeni işte getirilen gümrük tarifeleri ön planda olsa da onun yaratacağı ekonomik durgunluk e, beklentisi var bunun arkasında. E, bu da haksız bir beklenti değil. Evet, e, böyle bir e, beklentiyi fiyatlamaya başladı piyasa. Biraz daha agresif fiyatlıyor ama Trump perdeyi de hep yüksekten açtığı için yani gümrük tarifelerinde bayağı majör e, artışlar getirdi. E, bunlar önümüzdeki günlerde pazarlıklarla değişebilir olsa da bir çeşit bir e, ekonomide hem enflasyonu yükseltici hem de durgunluk e, yaratıcı bir etkisi olması bekleniyor. Piyasa öncelikle bu durgunluğu fiyatla, fiyatlayacaktır yurt dışında. Akabinde tekrardan acaba bir enflasyon mu artacak? Acaba bir enflasyonda bir yukarı yönlü artış olabilecek mi e, olacak mı beklentisi içerisine girecektir. Bu ikisi arasında bir salınım yaşayacak. Orası oldukça volatil olacaktır. Ama bence orada şu Trump'ın açıkladığı tarifeler sonrasında yaşanan gelişmeler akabinde böyle gelebilecek olan tarifelerdeki iyileştirmeler, işte pazarlıklar sürüyor, şurada ile şöyle bir görüşme var, bunu ver bunu al tarzındaki pazarlıkların ben her şekilde endeks üzerinde bir pozitif sıçrama etkisi yaratabileceğini ama bunun her defasında işte daha makro çerçeveyle e, sınırlanması, sınırlanacağını düşünüyorum. Yani o taraf bence e, Türkiye'den bile daha sorunlu görünüyor şu anda. Yani öyle söyleyeyim. Yani Türkiye'deki hisse piyasasından daha sorunlu görünüyor. O açıdan orada da e, çok fazla pozisyonu arttıramıyoruz. Yani yüzde on taşıyorduk. yüzde on taşımaya devam ediyoruz. Ağırlığımız hala T L faizde kalmaya ne yazık ki devam ediyor. Yani ne yazık ki dememin nedeni işte burada daha fazla risk iştahı olan yatırımcılar için bu bir sorun ama ne yazık ki daha fazla risk alarak getiriyi arttıramayacağınız dönemlerden geçiyoruz. Böyle de biraz bir süre daha devam edecekmiş gibi görünüyor. Altın burada da kıymetli olmaya devam edecektir. Kısa vadede orada bir dengelenme görebiliriz çünkü şu aşamada baktığınızda işte gümrük vergileri en maksimal düzeyde zaten Trump tarafından açıklandı. Dediğim gibi burada pazarlıklar dönecektir. O başka teklifler getirilecektir. O bunlar müzakere edilecektir. O müzakere aşamaları netleşene kadar altın orada bir hareket yapmayabilir veya işte Türkiye dünyada da bir çatışmaların daha çok ateşkeslere dönüştüğü bir süreçten geçiyoruz. Burada da bir değişiklik olmazsa onu da tetikleyecek bir, altında bir yükseliş tetikleyecek bir konjonktür oluşmayacak demektir. Bu iki ışıkta, bu iki ana akımın getirdiği sürecin sonunda da altın fiyatlarında kısa vadede bir dengelenme görebiliriz. Ama orta uzun vadede burada kesinlikle Amerikan dolarına karşı merkez bankalarının rezervlerini farklılaştırmak, çeşitlendirmek istemelerine bağlı olarak bir talebi eğer sürecekse ki ben buna, bunu süreceğine inananlardanım. O zaman orta uzun vadede gene altın e, oradaki görevini yapacaktır ama kısa vadede orası da orada da e, riskler mevcut. Bu durumda yap- yapılacak en doğru şey e, T L tarafta, T L faizli tarafta kalmak. Do- kurla ilgili beklentiler de belirli öl- ölçüde dengelenmiş durumda ilk şok etkisi atlatıldıktan sonra. Orada da yani ilave bir insanları döviz bürosunu önünde sıraya sokacak tarzda bir siyasi gelişme ol, olmazsa e, orada da bence stabil tarafta idare edebilecek durumda görünüyor Merkez Bankası. Çünkü gördüğümüz kadarıyla da tüm enstrümanları da kullanabiliyor burada.
O açıdan orada da çok büyük bir şok açıkçası beklemiyorum. Bu açıdan bakıldığında gene T L faiz mevcuttaki yatırım ürünleri açısından en cazip ürün olarak önümüzde duruyor diyelim. Daha iyi günlerde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.